Evet, leveli aldık arkadaşlar. Ee, Lure'ye bakalım, devam edeceğim. Zaten charge sürem bir saat kaldı. Ee, duruma göre bakacağız. Şunu da çekelim. Bakalım nedir durum, ne değildir. Şimdi göreceğiz. Şöyle. Şunları da bir alsın arkadaşlar. Sürekli gezmiyorum çünkü mob bırakıyor bir yerde. O da sıkıntı. Gidiyorlar başka yerlere. Şöyle devam edelim. Bir jump partimiz var. Güzel. Seri. Zaten e, şu A D M Ahmet yüz on altı Blade tek atıyor. Jump partileri falan da aşağı yukarı tek atıyor. O yüzden o adam seri. Yani o adamın kestikleri seri ama işte e, diğerleri biraz yavaş kalıyor. Onun yanında bakalım, şöyle devam edelim. Şunu da basalım. Taklalara gelmeyelim. Az önce yattık çünkü. Çok da güvenmemek lazım demek ki. <laughs> S T R çağır diye öyle on tane hayvana girmemek lazım. Geliyor sandım. Bıraktım, gelmedi ya. Gel sen de. Evet. Birazcık işleri hızlandıralım. Şimdi bakalım şöyle e, açılacak bir skill var mı? Önümüzdeki levellerde otuz ikide bu açılıyor. Tamam. Bu ne veriyormuş? Block rate oranı veriyor. Yani biz physical defense kullanırız. Block rate oranını çok açmayacağım şu anda. Onun dışında otuz altı, kırk bir, kırk beş, elli dört, kırk. Yani arkadaşlar bizim elli bir falan olduğumuzda bütün skill'lerimiz düzgün açılmış olacak. Şimdi bir level vereyim mi vermeyeyim mi onu düşünüyorum. otuz iki yapalım. otuz üç yapalım. Şunları uplayalım en azından. Bunları uplayalım bakalım ne kalacak elimizde. Tamam. Force kısmını da otuz üç yapalım. Çünkü bu yeni atak güçlendirmesini açalım. Güzel olur. Bunu maxladık. Gayet güzel. Lighting'de. Yani kaymayı şu an açmayacağım. Ee, çok etkilemeyecek çünkü. Biraz daha ileriki levellerde direkt açarım.
beş altı level şu an on metre kayıyor. Metreye de çok da gerek yok aslında. Evet, upladık, biraz daha hızlanacak şimdi ister istemez. Şurada bir skill Exposter var ama onu da e, şöyle bir beş kapa falan altı kapa gelirsem basmak istiyorum. Çağıralım, hepsi ortada dursun. Evet, burada bir Giant Party olayımız var. Ben de bu event'e bir katılayım. Kalır yerde diyecektim. Adam geldi level atladı. Güzel iş ya, yani böyle. Böyle iş mi var ya? Bu gel. Biz seninle buraya teşkilat kuralım. Tamam, şöyle. Evet, devam edelim arkadaşlar. Şimdi burada bir yandan da şu e, fark ettiyseniz video kalitesini bir türlü ayarlayamadım arkadaşlar. Video ayarlarını bir sıkıntı var. Yani ne yaptıysam artık video kartı mı e, az geliyor nedir bilemedim. Şuna basalım. Ne yaptım arkadaşlar, gördünüz mü? <laughs> Böyle herkes dikkatli olacak. Şöyle gelelim. Devam edelim. Neyse arkadaşlar. Biraz daha şunu kasayım, sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, parti e, biraz dağıldı. Burada bakalım biz bir ayar çekeceğiz. Şimdi şurada hemen işimizi halledelim. Şu Ongo'da bir halledelim burada. Bakalım çarımız ne alemde, ne durumda. Şimdi geçelim. Zerk diyelim. Haydi bakalım. Bakalım ne olacak. Bunu kesmemiz biraz zaman alacak gibi arkadaşlar ama bakalım artık.
Şimdi, evet arkadaşlar, öncelikle şu şeyleri bir satalım. Şu itemleri bir çıkartalım elimizden ki yer kaplamasınlar. Buradan hemen en son görevimiz şurada kalmıştı. Oraya vermişti bize. Oraya gidip hızlı hızlı bugün görevleri bitirmeyi planlıyorum bu charge olayı bitene kadar. Şimdi arkadaşlar maalesef buralardan artık öyle eskisi gibi çok X alamayacağız. Ama biraz daha görevlerle ilerleyeceğim artık. Çünkü burada çok fazla şey yok, taksi yok. Sadece onluklarda taksi var diye süreci bir tık hızlandırabilmek için taksiyle değil aslında, işte yarı taksi yarı parti bir partiye girdim. Orada bir on üç on dört level falan aldık dün. Hatta dünden beri on sekizde bırakmıştık. otuz beş olduk yani. Yine bir yedi level aldık. Ama bakalım şimdi artık biraz daha görevlerle ilerleyeceğiz. Görevleri getireceğiz yerine. Çünkü şimdi arkadaşlar görevlerin buraya geldik. Ee, şöyle bir görevlere bakalım. Şunlara da bir bakalım artık. Tabii burada görevler biraz daha bizim için kolay oldu. Şimdi şöyle bir bakalım. Bizden Black Tiger, White Tiger kesmemizi istiyor ve bunları toplamamızı istiyor. Şöyle bir başlayalım. Daha şöyle yapacağım arkadaşlar. Büyük ihtimalle bunları tek atacağız. Ve şu skill'i koyacağım buraya. Şunu koyarım. Biraz daha hızlı olması açısından işimizin. Şöyle White Tiger, Black Tiger karışık bir yere gidelim. Görevimize başlayalım. Evet, sanırım bunu tek atamayız. Şöyle devam edelim. Zaten şu an X gelmiyor. Hızlı bir şekilde kesmeye bakacağız. Hızlı hızlı görevleri bitireceğiz yani. Ben görevleri bitirip geliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, görevleri bitirdik. Şimdi hemen bunları gidip teslim edelim. Şu görev karşı tarafa. Burada da işimiz bitti. Hemen. Yani bir şey vermedi. İşte biri bir x verdi, biri üç x verdi. Şurada bir tane daha var. Bu da deliver sanırım. Aynen, biri burada, biri Jangan'da. Tamam. Bunu Jangan'a gittiğimizde veririz. Biz artık karşı tarafa geçelim. O da şu scroll'u basacağım arkadaşlar. Hız scroll'unu. Şunu kapatacağım. Görevi vardı bunun ama hep e, ışınlanmadan alıyorduk onu. Bakalım burada da öyle mi? Evet, bunu aldık. altı skill point. Walking fish. yetmiş altı tane keseceğiz ve toplayacağız arkadaşlar. Bugs'larım var ve bakıyorum arkadaşlar. Bir yapamadık. Information Earth, yani burada bize belki bir ihtimal X verecek bir tek Earth Ghost'lar var. Ee, yine tutturamıyorum arkadaşlar seçenekleri bugün. Öyle ufak bir sıkıntım var. Evet, şimdi bir sürü görev aldık arkadaşlar. Ee, bakalım ne yapmamız gerekiyor. Hemen hızlı bir şekilde şunlardan kesmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ee, bakalım bunlara nasıl olacak. Aslında bir kervan hedefim de var. Ona da bir bakacağım arkadaşlar. Nasıl kervan yapabilir miyiz? Şimdi bunlara crit gitti. yetmiş altı diyor. Bakalım tek atabiliyor muyuz? Çok az kalıyor. Yanımıza gelmeleri güzel. Bunlar yanımıza gelemiyor. Yani hızlı bir şekilde bu olayı bitireceğiz burada arkadaşlar. Ondan sonra yine görevleri teslim edelim. Arkadaşlar görevi bitirdik. Çabuk bitti. Yani tek attığımız için bu görevler çabuk bitiyor. Bakalım sonra bir de burası var. Burası burası kamplar gidiyor. Şimdi arkadaşlar hemen şu Demon Gills'leri verelim. Buradan Walking Fish görevini de verelim. yirmi oldu eksimiz. Şimdi Information Earth Code.
Evet, şimdi biz buradan gidip Devil Bug'ları keseceğiz. Şöyle bir bakalım Devil Bug'ları nereye koymuşlar her şeyin. Çünkü yeri değişmiş. Ama bu hayvanları değiştirmemişler. Sadece Davlang'ın önüne yaymışlar biraz. Evet. Gidelim bunları da halledelim. Ya işte. Evet, şöyle başlayalım arkadaşlar. kırk beş tane bundan toplayacağız. Çekilerle işimiz yok. Yani şöyle seri seri. Ama bunu da bitirip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görevi bitirdik. Aşağı yukarı yirmi beş dakika falan sürdü görevi yapmam. Şimdi gidelim bakalım nedir ne değildir durum. Buradan kaç X gelecek bu iki üç ayrı görevden. Hemen bir bakalım. Zaten bu kampın son göreviydi bunlar. Ee, bunu aldık. yirmi yedi, yedi buradan geldi. sekiz, bir buradan geldi. bir de buradan geldi. iki de buradan geldi. otuz oldu toplamda arkadaşlar. Şöyle. Şimdi şuradan cap dedik. Şimdi bunlar hep orayla burayla konuşmalı görevler arkadaşlar. Bunları bir toplayalım. Evet, hep deliver arkadaşlar. Şunlara bir bakalım. Bu da Olanga. Bu da Dolanga. Bu da Dolanga. Tamam. Şuradan arkadaşlar şu kampa gidelim.